Efendim Kanal Türk ekranlarına hoş geldiniz. Biz hazırız, siz de hazırsanız mutfakta Sibel Yalçın var. Sibel'cim böyle çok hızlı bir giriş olacak. Yayın öncesi telaşı bir görseniz bakın her yerimden bir şey çıkıyor. Bak ben neyim böyle, ne oldum ben böyle? Bugün bu böyle kıvrılıyor, yukarıda bağlanıyor ya, oradan çıkmış. Sibel Yalçın, bugün neler yapıyoruz?
Bugün ilk önce rulo lahmacun böreği yapacağız Derya Hanım.
Pardon?
Hem lahmacun böreği, evet, yalancı lahmacun gibi, evet, rulo şekli vereceğiz.
Rulo lahmacun böreği. Ay, bir iç hazırlamış şurada görüyorum.
Servisi sunumu da çok şık olacak çay saatleri için. Hatta yanına ayran yaparak bir akşam öğünü bile yapabiliriz yemeğimizi.
Hadi canım, çok güzel, harikasın.
Biz öncesinde ben biraz tuz ile iki tane orta yemeklik doğramış olduğum soğanı, bir tane büyük kırmızı biberi, üç tane yeşil biberi küçük küçük doğradım ve tuzla iyice ovdum. Biraz da böylelikle pişme safhasına geçmiş oldu.
Ay, yani böyle bir onu bir elinle böyle bir mıncırdın.
İçerisine, evet, iyice, evet.
Hı, güzel.
İçerisine 2-3 diş ne kadar arzu ederlerse sarımsak ekliyoruz. Biraz karabiber, biraz da kimyon ekleyeceğim. Burada tabii damak tadlarına göre arzu ederlerse pul biber de ekleyebilirler. Kıyma ile birlikte ve yarım su bardağı suyla, kıymamızda 350-400 gram kadar, yarım su bardağı da içerisine su koyarak hepsini iyice böyle bir macun kıvamı gibi.
Yarım su bardağı su kaldıracak.
Evet Derya.
Ama nasıl saracağını çok merak ettim. Çok güzel bir iç oldu yalnız bu.
Evet.
Bak su burada çok iyi bir akıl.
Su daha böyle yayılmasını sağlıyor hem kıymanın hem de şimdi hepsinin birlikte iyi bir şekilde.
Evet, evet. Sibel, bizim de bir kolay lahmacun tarifimiz vardır.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bizi sürekli izleyenler bilirler. Yufkayı şöyle neyle kesiyorduk? Tasla kesiyorduk.
Tasla, bardakla.
Muhallebi tasıyla kesiyoruz ama gerçekten bizimki de çok güzel olur.
Hı hı.
Sen nasıl yapıyorsun? Çok merak ettim şimdi.
Şimdi biz yufkalarımız var. Yufkalarımızın arasında ben şimdi sos, bu içimiz.
Heh.
İçimiz hazır oldu.
Tamam. Süper güzel.
Şimdi ben bunu bir
Kıvamı çok iyi oldu Sibel.
kenara alıyorum. Evet. Bunu kenara aldık. Yani. Şimdi içimizi hazırlıyoruz. İçimiz için bir tane yumurtamız var.
Ha, içi de var ayrıca. Ha.
Yufkaların arasına sürmek için.
Ha.
Bir çay bardağı, ölçümüz burada çay bardağı. Çay bardağı yağımız var.
Evet.
Sütümüz
Hmm.
Biz sadece yağla su yapıyorduk.
ve yoğurdumuz var.
Evet. Bu iç malzememiz
Süpersin.
hazır. Bunu da bırakıyorum böyle.
Sen yufkaları açarken ben de bugün ne yiyorum bak. Şimdi arkadaşlar hepiniz burada lahmacun yiyeceksiniz. Ben ne yiyorum? Bense bugün 3 öğün bir pudingimsi bir şey yiyorum. İçinde nişasta ve suyla yapılmış bir puding var. Dibinde çilek var. Hiç şeker yok. 3 öğün bunu aralarda salatalık yapıyorum. Şeyda Coşkun'dan öğrendiğim bir formül. Böyle yani onu nasıl da tatlıymış gibi. Yani muz da koyabilirsiniz buraya. Çok güzel böyle bir detoks günü yapıyorum bugün ve çok tok tutuyor. Acıkmıyorum bunu yediğim zaman. Nişastalı ve sulu bir puding yiyorum fakat benim midem küçülmüş. Ben şimdi öğle yemeği şu şuradaydı. Başladım, buraya kadar yedim ve tıkandım. Gerçekten yani bunu reklam arasında zorlayacağım kendimi yemek için. Bak bak bak. Yani <laughs> olay bu. Hakikaten midem küçülmüş.
Ne güzel Derya Hanım darısı bize.
Vallahi ya yok, yiyemiyorum artık yani öyle bir şey yok. Tabii ki rutin olarak yürüyüşümü yaptım. Onu yürümezsem o günüm sayılmıyormuş gibi oluyor. Yani bir şey olur da yürüyemezsem akşam mutlaka yürüyorum. Şimdi normal börek gibi bunları diziyorsun.
Biz şimdi ama kenara tepsi, bütün yufkalar taşıyacak der yani. Hiçbir yufka üst şey gelmeyecek. Bir de şunu söyleyeyim, biz programdan önce Nur'la da konuştuk.
Ha.
Şimdi yufkaları paketle böyle çıkardıklarında Derya Hanım 4 tane 5 tane üst üste olduğu zaman açılması zor olur ve birbirine yapışır.
Evet.
Bana bir yufkacı söylemişti, biz açtık programdan önce ama şöyle göstereyim. Paketten, naylon poşetten çıkardıktan sonra dört bir tarafında böyle yaparlarsa o 4-5 kat yufka açılıyor. Ya hiçbiri birbirinin üstüne yapışmıyor.
Beni çek yönetmenim. Beni çek, beni çekin. Beni...
Ya bana da bir yufkacı söylemişti bunu.
Aa, vallahi bilmiyordum. Biliyor muydunuz hanımlar?
Evet.
Çok iyi bir bilgi. Çok iyi.
Evet, yani dört tarafını böyle yaptı, o 4-5 yufka hemen ayrılıveriyor der yani.
Benim kaç kere böyle bir normal bir börek gibi başlayıp da pırçık böreği yaptığım börek vardır.
Evet, onun olmaması için çok basit ve kolay bir yöntem.
Gerçekten. Evet. Aa, Sibel süpersin, süpersin.
Evet. İç malzemeyi de bu 3 yufkanın arasına koyuyoruz. Kenarlarına hiç koymayacağız. Yani bu 2-3 katta bu iç malzemeyi bitireceğiz Derya Hanım.
Ay, çok merak ettim. 3 tane yufkadan harika. Hafta sonu ailecek bir araya geldiğinizde iyi bir fikir.
Evet.
Ne kadar kıyma kullandık biz?
350-400 gram o kadar.
İyi, güzel. Yani bu bir bayağı da bir öğün yani.
Tabii tabii.
Sabahı es geçin. <laughs> Geçmeyin tabii. Sabah hafif bir şeyler yiyin. Öğlene hani brunch diyorlar ya. Öğlen yani hem kahvaltı hem şeyi bir arada olunca onu böyle yaparsınız.
Şimdi iç malzememizi 3 yufkada bitirdik.
Evet.
Bunu bu şekilde katladık. Buralara hiç sürmüyoruz iç malzeme. Çünkü zaten kıymamız sulu ya Derya Hanım. O ıslatıyor bunu.
Aa, bu çok güzelmiş.
Şimdi böyle yaptık.
Ben bunu çok çok beğendim.
Bütün malzememizi Derya Hanım bayağı bir lahmacun yapar gibi böyle.
Faruk pişmesini bekliyor şimdi. Vallahi piyanoyu bırakıp gelecek neredeyse. <laughs> Neredeyse Faruk böyle böyle gelecek buraya.
Müzik hızlandı.
Kameraman arkadaş da çekemez hale geldi. <laughs> Bir de kameraman arkadaşımı çek. Söyle. Tamam. Kamer. Kamer. Çekemeyecek duruma geldin değil mi hayatım? <laughs> He? Vallahi kamer böyle yani şey oluyor. Kamera elinden şöyle düşecek gibi oluyor. Yalnız çocuklar bu olay bugün yani değil mi? Kameraman arkadaşlar dişlerine göre bir şey olmazsa hemen terk ediyorlar stüdyoyu. Olursa <laughs> ellerini alıp diğer programa geçiyorlar. Bak şimdi söylüyorum. Siz öbür programda lahmacun kokarsınız. Ne var, haber mi var bundan sonra, ne var? Ali Atıf 1. Aa, ona da götürün. Ali Atıf 1'i çekmeye gidecekler. Ali Bey bundan yesin de programında reklamını yapsın. Yani nasıl yapılıyor bakalım bu lahmacunun reklamı, onu bir tartışsın bugün programda. Evet.
Bu kadar. Şimdi bunu biz fırına atacağız. Fırından çıktığında da nasıl rulo yapacağımızı göstereceğiz Derya.
Fırından çıkınca rulo mu olacak bir de?
Evet, evet, evet.
Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Çok iyi bir fikir. Cemile ne diyorsun bu fikre?
Harika Derya Hanım.
Ha? Beğendin.
Çok güzel.
Sibel beğendin mi?
Beğendim mi?
Evet.
Kırılmadan nasıl rulo olacak o? Onu merak ettim.
Sırrı canım kadıncağızın da sırrı yani.
Hmm.
Sırrı. Rujumu ve pudingimi şuraya bırakıyorum. Ellemeyin, gidiyorum. Ne oldu bizim börek?
Pişiyor Derya Hanım.
Ay lahmacun bir lahıyor burada.
Birazdan rulo yapacağız onu.
Ay sonra macununu yapacağım.
Evet, yapacağız Derya Hanım.
Süpersin. Süpersin. Evet.
Şimdi burada da elmalı muffin hazırlayacağız Derya Hanım. Bunun için 2 tane bütün yumurta, 2 tane de yumurtanın sarısını kullandık. Bir çay bardağı, 2 yumurta sarısını, bir çay bardağı toz şekerle mikserle iyice çırptık.
Bütün yumurta, iki yumurtanın sarısı. Evet.
İçerisine 150 gram oda sıcaklığında margarin de kullanabilirler, tereyağı da kullanabilirler. Bunları biz mikserle çırptık. Önceden hazırladık.
Evet.
Şimdi içerisine bir su bardağı sütümüz var.
Güzel.
Sütümüzü ekliyoruz. Biraz un ekleyeceğiz. 2 su bardağı unumuz var Derya Hanım. 2 su bardağı unumuzun bir kısmını ekledikten sonra
Yani hafta sonu kolaylıklar senden Sibel.
evet, evet. 2 tane,
Gerçekten çok kolay tarifler gösterdi.
evet, 2 tane yine küçük küçük doğradığımız elma.
Elma.
Arada bir paket kabartma tozumuzu ekleyelim. Şimdi kalan unu ekliyorum.
Süper. Mesela ben buradan bazı tarifleri böyle alıyorum kolay yapabileceğim gibi. Bu tarifi de mesela eklerim o listeme.
Şimdi karışımımız, evet, yapımı kolay.
Pratik şeyler seviyorum. Evet, yapımı kolay.
Zaten hamurumuz hazır. Bu kadar. Şimdi biz bunu paylaştırdıktan sonra kalıbımıza Derya Hanım, üzerine biraz ceviz, şurada gördüğünüz gibi.
Hı. Pay ettikten sonra mı koyacaksın?
Evet, şimdi paylaştıracağım. İsterseniz biraz şöyle bir şunu karıştırayım.
Bir tane yapalım.
Biraz tarçınımız var. Arzu ettiğimiz miktarda şöyle ben 1-2 çorba kaşığı kadar toz şekerini şöyle karıştırıyorum.
Evet.
Şimdi şöyle paylaştıracağız. Ben hemen iki tane yapıvereyim göstermek için. Paylaştırdıktan sonra üzerlerine
Oo, çok güzel. Süpersin.
çok hafif de bastıracağız. O kabarınca içerisine gömülecek. Bu kadar.
Olaysın.
175 derecede 25 dakika pişiriyoruz. Hazır.
Vallahi son derece kolay, son derece basit.
Evet, çok pratik.
Süpersin Sibel'cim.
Teşekkür ediyorum.
Ellerine sağlık. Evet, gelelim lahmacun oldu.
Ellerine sağlık. Evet, biz şimdi fırından çıkardık. Çok sıcak Derya Hanım.
Sibel dinle, gözle.
Birazcık tabii evde ılıtırlarsa sarmaları daha kolay olacak. Şöyle.
Öf, öf, öf. Peçeteyi al, peçeteyi al eline, peçeteyi al.
Çok sıcak. Şöyle yapayım. Derya. Siz tepsiyi bu şekilde.
Anlaşıldı ya, anlaşıldı. Biraz soğusun, zorlama, biraz soğusun.
Evet, biraz soğuyalım. Böyle kıvırdıktan sonra ben şu iki baş sert kısmını alıyorum.
Bu şekilde kıvırdık. Sonra
Daha sonra da dilimleyerek servis ediyorum.
iki baş, o orayı alma, en güzel lezzetli yeri orası.
Almayalım değil mi?
Alma, en güzel yer.
Evet.
Sibel yesin benim yerime bugün. Bu olay. Yalnız bu lahmacun,
Evet, tamam. Bu kadar.
pes diyeceğim, başka bir şey demeyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Benim söz möz yapacağım yok. Ben en iyisi Süheyla bu olay yalnız. Gerçekten sevgili izleyiciler, bayıldım şunun güzelliğine bakın. Bunun tülü de ne? Buna ne deniyor Süheyla? Efendim?
Kaşmir tül.
Kaşmir tülmüş. Kaşmir tül çok güzel. Hatta yayınlarda kırışık göstermemek için acaba kameraya böyle bir tül mü koysam? Koyanlar da var. Yok değil. Bakın böyle bir şey. Aa, ne güzel oldum, görüyorsunuz ya tülün arkasından.
Eskiden kadınlar biliyorsunuz tülün arkasından böyle mahalleyi seyrederlermiş. Ya neler oldu burada? Size ikram edeceğiz. Ben yiyemeyeceğim, size bakacağım da bana söylersiniz. Nasıl oldu Sibel'in lezzetleri diye. Hepinizin eline ayağına sağlık. Cemile'cim sağ ol, var ol.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Derya.
Efendim dün bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Dün gerçekten kazananların listeleri şöyle elimde. Ece biraz sonra bizim Facebook sayfamıza bu listeyi koyacak. Şöyle de tarıyor arkadaşlarım sağ olsunlar. Kazananlar burada. Yalnız tığların bir kısmını süsleyememiştik. Şimdi götürüyorum atölyeye. Süsleyeceğiz. Süslü olanlar gidecek. Acele etmeyin, gelecek efendim. Ece hepsini paketliyor. Bu konuda çok titiz ekibime, Ece'ye, Özdenciğime çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok güzel güzel yapıyorlar bunları. Evet, güzel bir hafta sonu geçirin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz pazartesi yine yıkılan bir anneler günü hediyesiyle burada olacağız. Çoğaltacağım şimdi, hafta sonu alışverişe gideceğim. Devamını alacağım yapacağım şeylerin. Ve ekstradan evimde de olsa çalışacağım. Harika anneler günü hediyesi ve fikri vereceğiz pazartesi günü.